Olur üzüm suyunda.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Emek Besi Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bugün hayvanlarımızın tüm işlemlerini yaptım sabah erkenden saat altı gibi. O yüzden yaparken videosunu çekmedim. Önce size dışarıyı göstereyim. Dışarı gerçekten berbat. Tabi Rabbimin rahmeti, bereketi. Yani şu anda yaklaşık yarım metre diz boyu kar var. Şu yoldan normalde şey yapamıyoruz. Çıkamıyoruz, hep kalıyoruz. Akşam gelip ee, yerden de belli oluyordur. Kül septik. Saat on birdi çünkü sabah gelmemiz lazım. Ee, babamın arabası çıkıyor ama e, benim araba biraz zor. E, altı alçak olduğu için ve yerde buz olduğundan dolayı baskı olup patiye kalkıyor. O nedenle de şey yapamadık. Çık- çıkamadığımız için gece gelip kül septik. Bunlar efendim abi. Tamam. Şimdi bir kısa bir video çekip mesaiye yetişmeye çalışacağım arkadaşlar. Ahır çok sıcak ama dışarı perişan. Baba tosunların sularını verdim ha. Heh, verdim onu. Bu bizim dede yadigarımız. Dede bak bunu Oh. Oho. Yok, birazdan gideceğim. Orada kalmış.
Hasta olan bir danamız vardı. Bahsetmiştim arkadaşlar küften dolayı, küflü ottan dolayı. Onu da şükür ayağa kaldırdık. Çeşitli tedaviler uyguladığımı bahsetmiştim ee, videolarımda. Hayvancılık işleri dokuz on veya on bir olabilir. Üçünden birisi. Şu an bu da sağıma hazır. Kızımız. Emek olmadan arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Üretim olmadan da herhangi bir şey olmuyor maalesef. Bakım da şart. Yani Erzurum'da e, zorlu kış aylarında hayvana kuvvetli yemler yedireceğim arkadaş. Yani ben öyle anlamam. Rasyon, masyon falandır, şudur, budur. Hayvanın karaciğerini, asidozunu ayarladıktan sonra yani bu gibi memlekette vereceğim. Batı memleketi değil ki. iki kilo sılaj, bir kilo süt yemi. Biraz da yonca vesaire. Bu hayvanlar arkadaşlar günlük maliyetleri iki yüzden aşağı değil. Öyle bazı çiftlikler var işte şudur budur hayvancılıkta. Ee, örnek ucuz rasyon. Ucuzdan pahalısı yok dedi dedem. Bunun anlamı biraz ağır. Ucuzdan pahalısı yok. Ve ucuz etin tiridi olmaz derler. Arkadaşlar sabah vermiştim. sekiz kilo, pardon dört kilo. dört kilo süt yemi. iki kilo arpa. beş kilo sılaj. iki kilo korunga samanı. Süt ineğimize verdiğimiz sabah rasyonu, sadece sabah. Bunun öğleni var, akşamı var. Öğleni var, akşamı var. Vermezsen alamazsın zaten. Ve biz bu tek hayvanla neredeyse tüm harçlıklarımızı, işletmemizi gönderiyoruz. Allah zeval vermesin, canına sağlık versin. Sütü bereketli olsun. Perakende süt satıyorum bildiğiniz üzere. Dolayısıyla karşılıyoruz zaten. Yani çok kaliteli üç beş tane arkadaşlar süt hayvanı alıp perakende süt yapmak isteyen varsa gerçekten yeter ki Süt hayvanı alsın, bu işi yapsın. Öyle melezdi, şuydu, buydu falandı filandı uğraşmayın arkadaşlar hiç. Günlük beş litre, on litre su danasına, işte danasına heveslenip de e, düşük düşük kondisyonsuz hayvanlar yok, melezleme şudur budur. E, bence ayakları boş iş. E, tabii her e, şeyin kendine göre bir e, maliyeti var, kolaylığı var. Ama ben o işe gelmiyorum. Genelde dediğim gibi kaliteli üç beş tane alıp bırakacağım. Perakende süt satacağım. Sütün parasını yeme, dananın parasını da cebe. Hepsi bu. Yani ölüm ölüm olmadıktan sonra Allah korusun yapılması gereken işlerden biri bu. Alayım, besi yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım, yok et düştü, yok karkas şey oldu, yok bilmem ne oldu. Doğar danası satarsın altı aylıkken elliye altmışa ya da bölgenin piyasanın durumuna göre her şey biter. Ama öyle yok elli tane altmış tane kırık hayvan alayım, üzerine yok limuzin, yok simental, yok bilmem ne yapayım, işte bilmem melez azmanı, şu bu. Yani bana göre boş. Bana göre boş. Benim hayvanım zaten sabah gidip akşam geliyor nereye. Neyse, yine konuşacağımız çok şeyler olacak şimdi. Bu da bizim küçük odamız arkadaşlar. Burada kıyafet değişimi, yemek yeme işlemi, dinlenme işlemi yapıyoruz. Bize yetiyor. Yani keşke biraz büyüğünü yapmış olsaydık daha iyi olurdu. Ama kazanımız kaynıyor. Şükürler olsun. Rabbim bereketini göstersin inşallah. Bir üretim yapmaya çalışıyoruz ancak yine devletimize şükürler olsun da ama yani uyguladıkları politikalar, yol haritaları, üreticiye yani sağlamış oldukları, kendi gözlerinde yapmış oldukları faydalar tamamen arkadaşlar yetersiz. Yani yetersiz. Küçük aile işletmelerini ayakta tutmaları lazım. Yoksa enflasyonla mücadeleyi gerçekten üretim anlamında yapamayız. Çünkü e, bir ticaret haneyi düşünün. Yani bu işleri e, bizim gibi perakende değil de kendi imkanlarımıza satan değil de e, bir dükkanda, bir markette satılanlar düşünün. Bugün Erzurum'da gelen işte e, isim vereyim, Düzgün Market, Güvendik, Tema gibi e, marketlerde sütün fiyatına gidin bakın arkadaşlar.
Gidin bakın. Bunlar hep e, küçük işletmelerden e, alınıp büyük rakamlara satılan ürünler. Gerçekten diyorum yani. Ya da bir etin fiyatına bakın. Çiftçinin elinden hayvanını alıp ucuza büyük fiyata satan insanlar. Market sahipleri. Buradan size sesleniyorum. Gerçekten biz olmazsak siz hiç olmazsınız. O yüzden kendi vatanınızdaki, kendi toprağınızdaki üreticiye de sizler sahip çıkın. Ucuza alıp yüksekten satmaya çalışmayın. Yani bu, bu işleri bırakın. Bu bir sitem mi sitem? Her adam elinde imkan olup da sütünü satamayabilir. Yani benim imkanım var, ben satıyorum. Ben muhtaç olmamaya çalışıyorum. Bugünkü bu sorun, bu anlatmış olduğum sorun sadece Erzurum'a ait olan bir sorun değil zaten. Genel olarak tüm Türkiye'nin sorunu. Ama ben Erzurum için konuşuyorum. Bu yere saymış olduğum üç beş market isimleri. Gelsin, çıksın, dolaşsın, baksın. Üreticinin yani nasıl ürettiğini görsün. Bir, yani gerçekten de görüyorlar da ama işlerine gelmiyor. Yani gerçekten görüyorlar fakat işlerine gelmedikleri için herkes üç maymunu oynuyor. Arabasıyla dolanıyor yani işte ben mazot yapıyorum, bilmem ne yapıyorum, eleman işçi giderleri veriyorum. E, fakat hiç ürünü düşükten satmıyorsun. Hep yüksekten satıyorsun. Yani bugün aldığın ürünü üç liradan yarın beş lira yapmasını biliyorsun ama elemanın gideri aynı senin için. Fiyat aynı, maaş aynı, mazot da aynı. Ayda bir bir lira gelir ya da gelmez bir T L. E diğerleri işte ben buradan devlet o yüzden sesleniyorum. Küçük işletmeyi ayakta tutarsa, küçük işletmeden ürünleri alıp yüksek rakamlara satan insanlara ancak bu şekilde, yani küçük işletmelere destek vererek durdurabilir. Çünkü imkanı sağlarsa o da kendi başının çaresine bakar. Böyle alelacele bir e, video oldu ama inşallah ilerleyen günlerde değineceğiz arkadaşlar. Yani konuşacağız, etiket de yapacağım. Buradan çağrımı da yapacağım.
Buradan benden süt alan tanıdıklarıma da çağrı yapacağım. Küçük işletmelerden alın sütü. Yani ben benim e, ineğimin sütünü almanız vesaire önemli değil. Sağdan soldan getiren ama tabii güvenilir olması lazım. Nasıl sağladığı önemli, hijyenik durumu, hayvanların hastalık durumu, bunlar hep bir etken. Mesela adam, örnek veriyorum, X firması geliyor, sabahtan akşama kadar süt topluyor. Ama o sütteki olan hastalıktı vesairesi umurunda değil. Onu tüketiciye onu tüketiciye veriyor. Ama biz arkadaşlar bizim evimize, kendi evimize e, buradan ürettiğimiz hangi şekilde gidiyorsa tüketiciye o şekilde geliyor. E, yani yanlış anlaşılmasın. Ben kendi evime ne götürüyorsam, çoluğuma çocuğuma yediriyorsam bu içerideki işletmedeki e, hayvanların sütüdür, etidir, e, peyniridir, yumurtasıdır. Tüketiciye aynı şekilde gidiyor. O yüzden e, hani tabii e, alım yerlerine de dikkat etmek lazım. Nasıl sağladığı, nasıl hijyenik kurallarına uyulduğunu, işte aşısı vesairesi yapılmış mı, aşılı süt mü var içerisinde. Ya bunlar hep bir şey, etken. İnşallah Rabbim hakkımızdan hayırlısını nasip eder. Bu işte başarılı oluruz. E, vaktim dar, dediğim gibi işe yetişmeye çalışacağım arkadaşlar. E, buradan herkese e, beni dinlediği için e, teşekkür ederim. E, beğenip kanalıma abone olursanız da ekstradan sevinirim. E, her şeyi bu odada üretiyoruz. Tabii annem peyniri e, evi, evimizde, şehirde e, evimize e, götürüp yapıyor. E, buradaki olan sütü getirip burada bidonlara doldurup hijyen bir şekilde e, ben de taşımasını yapıyorum. E, şimdilik Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Herkesin Rabbim emeğine bereket versin.